5. Modül kapsayıcılık konumuzun özet seslendirmesine devam ediyoruz. Paydaş olarak sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşları, sosyal kulüpler, mesleki örgütleri, çevre örgütleri, insan hakları örgütleri ve benzeri şekilde örneklendirilebilecek farklı alanlardaki örgütlenmeleri kapsayan, kar amacı gütmeyen, gönüllü, üç ya da bağımsız sektör olarak nitelendirilmektedir. Türkiye'de sivil toplum kuruluşu STK olarak faaliyet gösteren ve türleri vakıf, dernek, sendika, siyasi oluşum, kooperatif, dini kurum ve kuruluş, platform, inisiyatif, lonca, spor kulübü, birlik, baro, oda, ekonomik oluşum gibi farklı adlarla anılan pek çok sivil oluşum vardır. Türkiye'de eğitim alanında faaliyetler yürüten bazı vakıf ve dernek örnekleri şöyledir. Milli Eğitim Vakfı, Türk Eğitim Vakfı, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, Türk Eğitim Derneği, Başka Bir Okul Mümkün Derneği, Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı ve Koruncuk. Milli Eğitim Vakfı MEV, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı her kademede ve türdeki eğitim kurumlarında eğitim ve öğretime maddi ve manevi katkıda bulunmak ve bu amaçla yeni kaynaklar sağlamak üzere 1981 yılında kurulmuştur. Türkiye Eğitim Vakfı yani TEV, ülkemizde yetenekli fakat maddi olanaklardan yoksun çocukların ve gençlerin eğitim ve öğrenimlerini sağlamak için yardım edilmesi. 1967 tarihinde eğitime gönül vermiş 205 hayırsever tarafından kurulmuştur. Türk Eğitim Derneği yani TED, 1928 yılında Atatürk'ün direktifiyle kurulan bir dernektir. Eğitim alanında faaliyet göstermekte olup aynı zamanda yeterli maddi olanağa sahip olmayan ahlaklı, anlayışlı ve çalışkan Türk çocuklarının eğitimlerini desteklemekte ve Türk eğitim hayatına maddi ve bilimsel katkılar sağlamaktadır.
Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Koruncuk Vakfı 1979 yılında çocuk köyleri kurmayı ve yaşatmayı amaç edinmiş gönüllü kişiler tarafından kurulan korunmaya muhtaç çocukların yani koruncakların çocuk köyüne geldikleri andan itibaren bir aile ortamında sağlıklı gelişmeleri, eğitim ve öğretim görmeleri, kişisel yeteneklerini geliştirmeleri, geleceğe hazır ve topluma faydalı bireyler olmaları için çalışmaktadır. Başka Bir Okul Mümkün Derneği'ne baktığımızda ise 2009 yılında fikirsel temelleri atılan dernek, 2010 Kasım ayında alternatif bir okul modeli geliştirmek ve bu modelin uygulandığı okullar açmak amacıyla kurulmuştur. Mülteci eğitimindeki sorunlar: psikososyal travmalar, uyum, farklı kültür, dil ve iletişim, farklı dil, sistemsel, farklı eğitim sistemi, ailevi, kayıplar, yoksulluk. Bu sorunların çözümünde mikro, orta ve makro olmak üzere değişik düzeylerde tedbirlerin alınması zorunluluğu ortaya çıkmaktadır. Sınıflar ve öğrencileri kapsayan mikro düzeyde öğretmenler kapsayıcı ortamların kalitesini ortaya koymakta kritik roldedir. Mezo düzeyde okullar, okul kültürü yapısı ve özelliklerini kapsamaktadır. Makro düzey sistemde kapsayıcılığa yönelik tutumlar, politikalar, paylaşılan ortak bir vizyonun oluşması, eğitim ve destek hizmetleri, sınıf, okul, organizasyon yapıları. Kapsayıcı eğitim ve dezavantajlı gruplar. Dezavantajlı gruplara yönelik bazı kavramlar arasında yer alan ön yargı, doğrudan dolaylı ya da pozitif ayrımcılık, damgalama, kalıp yargılar, ötekileştirme ve sosyal dışlanma kavramlarını somutlaştırmaya çalışalım. Ön yargı, bireyi yeterince bilmeden varılmış kanı, önceden verilmiş yargı biçiminde felsefi ve sosyolojik açılardan tanımlanmıştır.
Ayrımcılık ya da dışlama, bir kişiye ya da bir gruba benzer durum ve koşullardaki diğer kişilerden farklı ve eşit olmayan bir muamele yapılması şeklinde tanımlanabilir. Doğrudan ayrımcılık, bir kişi veya bir grubun farklılıkları nedeniyle açık bir biçimde eşit olmayan bir muamele görmesidir. Açıkça alay etmek, nefret söylemlerini yaygınlaştırmak gibi. Dolaylı ayrımcılık, fark edilmesi güç olan genelde imalar veya dolaylı ifadeler ile ortaya çıkan ayrımcılık şeklidir. Örneğin yok sayma. Pozitif ayrımcılık, toplumda ayrımcılığa uğrayan ve bu sebeple bir takım haklara erişemeyen ya da kısıtlı erişen grupların lehine geliştirilen politika, strateji, yöntem ve bu uygulamaların bütünüdür. Ayrımcılığın nedenleri ve türleri. Ayrımcılık çeşitli nedenlerle ortaya çıkmaktadır ve çeşitli türleri bulunmaktadır. Bunlar: etnik köken ayrımcılığı, dini inanç ayrımcılığı, cinsiyet ayrımcılığı, sosyoekonomik düzey ayrımcılığı, engellilik veya özel gereksinimler. Eğitim ortamlarında ayrımcılık. Damgalama, bir kişiyi diğerlerinden ayıran ve onun istenmeyen, hoş karşılanmayan bir niteliğe sahip olduğunu belirtmeye yarayan işaret olarak ifade edilmektedir. Kalıp yargı, farklı sosyal sınıf ya da grupların özelliklerine ilişkin kaynaksız ve genellemece inançlara denir. Ötekileştirme kavramına göz atacak olursak, ötekileştirme temelinde bir azınlık grubunu diğer olarak görür. Bizim farklı olandır, yani zıttır. Sosyal dışlanma, toplumun çoğunluğunun sahip olduğu avantajlardan mahrum olmak, bu kaynaklardan yeterince pay almamak olarak tanımlanmaktadır.